Yaklaşık 10 yıldan beri bu işi yapıyorum. İlk önce yumurta tavuğuyla başladım. Sonradan süs tavukları, direkt diğer kanatlı türlerine geçiş yaptım. Toplamda 100'den üzerinde kanatlı hayvanım var. Bunun 20'den fazlası cins tavuk olmak üzere bunlar. Satış olarak anaç, yarga, civciv olarak satış yapıyorum. Gerek kargo ile gerek otobüs ile bunların yurt içine, yurt dışına, yurt dışında Irak, İran, Azerbaycan olmak üzere. Bunlar da biraz daha talep görüyor bu hayvanlar. Yurt içinde de belirli yerlerde var. İzmir, Ege bölgesinde daha fazla bunları satış yapıyoruz. İşte bu şekilde bu hayvancılığı yürütmeye çalışıyoruz.